Tried my best just to catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the thirty-five.
Ain't been awake for days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in
Evet, neredeydi o items dünyası ve S D R dünyası falan. Şimdi girelim bakalım ne halde. Evet, giriyoruz <laughs> arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz videoma. Ee, videoma bir like atıp kanalıma abone olup bana destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. yirmi D L çekilişine de katılırsınız, çok mutlu olurum. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere Growtopia'da bir sürü şey, yani kaç yıl geçmiş, <laughs> iki bin on iki mi iki bin on üçten beri kaç yıl geçmiş, yedi yıl mı sekiz yıl mı? Bayağı yıl geçti yani bu Growtopia açılalı. Yani, e, bir sürü şey değişti arkadaşlar. Ben şöyle bir müzik de açayım. Heh, tamam. Mesela ben hatırladığım kadarıyla Growtopia'da ilk başladığım zamanlar bütün proların toplandığı bir dünya vardı. Bu da Items'ti arkadaşlar. Mesela burası şu an bomboş. Eskiden hatırlarsınız bur-, buralar full doluydu böyle. Prolar gelip ins-, insanlar gelir burada trade'lerini yapardı ya da ne bileyim. Her şeyini burada konuşurlardı. Ee, yani Türkler falan da bazen buraya geliyordu. Zaten ben ilk başladığım zamanlar burada, yani bu oyunda çok fazla Türk yoktu ve hani insan Türk görünce seviniyordu yani. Şurada mesela bende Türkiye bayrağı yok ama hani Türkiye bayrağı olduğu zamanlar görüyordun. Aa Türk falan diyordun, böyle bir mutlu oluyordun. Böyle ben şu an iki bin on iki iki bin on üç yılları için konuşuyorum. iki bin on dörtte. Ee, yani eskiden <laughs> yani çok mutlu olurdum. Mesela ilk arkadaşlarıma bakalım. Ben hat-, e, böyle anılarımı an-, anlatmaya başlayayım birazdan. Bir dakika. Mesela Canberk Yaşar'ın Türkiye dünyası vardı. Scam yedi. Eskiden onunla hep konuşurduk, tartışırdık böyle. Ee, Hakan zaten Türk World'un sahibi. Hakan'la da, Hakan'la da şöyle tanışmıştım. Benim bakkal diye bir <laughs> dünyam vardı arkadaşlar. Ee, bakkal dünyama gelirdi. Bana şey verirdi. Koral blok verirdi. Bakın burada gö-, var mı bilmiyorum ama. Vardır da şimdi bulamayacağım. Hani mor bir blok. Farm, farm yapardık ondan. Koral blok işte. Ee, gelirdi bana beş tane falan <laughs> verirdi. O zamanlar ba-, bayağı önemli bir şey yani. Farm yapmam için hani benim gelişmemi sağladı. Öyle. Ee, Hakan'sa da öyle arkadaş olmuştum falan.
Her neyse arkadaşlar. Mesela şimdi, e, oyunda nereden baksan yüz, <laughs> yani yüzde seksen demeyeyim, yüzde altmış, yüzde seksen arası Türk kitlesi anasını satayım ya da Endonezya. Bayağı Türk geldi yani. Artık nereye baksan Türk görebilirsin bu oyunda. Yani Türk oyuncu sayısı inanılmaz bir artış gösterdi bence. Yani öyle. Ş-, şimdiki Pro World'ler mesela bu G H C. Gidelim. Gidebilirsek tabii. Bir de eskiden yüz kişiydi. Artık böyle hep sınırlamalar geldi. E, eski Growtopia. Mesela eski Growtopia'da şimdi bir World'e gireyim, bir şey anlatacağım. Hatta şimdi de anlatayım. Giremeyeceğim çünkü sanırım. E, mesela, e, Growtopia'da bir arkadaşın var. Arkadaş ekleyemiyorduk Growtopia'da. Yoktu yani. Arkadaş ekleme yoktu oyunda arkadaşlar. Gidip mesela, e, arkadaşın açık mı diye hani merak ediyorsun. Mesaj atardın. Hani offline yazısını online mı offline mı? Hani oradan anlardın. Mesaj atıp test ederdik. Yani şimdi bakalım bir sürü şey geldi. Mesela kasino falan illegal değildi. Artık illegal. Tekrar deneyelim bir bu G H C'ye gitmeye. Gidemiyoruz. E, o zaman şeye gideyim. Şu World'e gideyim. C D R'ye. Evet, eskiden bu World de bayağı şeydi. Sale'in World'ü. Şu an bir kişi var. Yani full millet gelirdi. Buralarda böyle trade'lerini yapardı. Proluğunu gösterirdi. Zaten bu oyunda hani amaç şov yapmak <laughs> gibi anasını satayım. Ve oyunun temel bir amacı olduğunu düşünmüyorum. Herkes hani olabildiğince zengin olmaya, W L kasmaya çalışıyor. Gösteriş yapıyor. <laughs> Yani ba-, yani çok bazı kişiler var. Müzik yapıyorlar. Dünyada şey yapıyorlar ya da gö-, e, hani dünya sanatı mı şey pixel art falan yapıyorlar. Ama hani genellikle bir sürü insan W L kasmayı oynuyor yani bu oyunda. Veya işin ticaretini yap-, yapan kişiler de var. W L satıyorlar. Discord sunucularında, Facebook sunucularında. Özellikle Türkler zaten bunun şeye <laughs> başını çekiyor yani. Kasino oynayan tayfa da var. Oyunda her türlü böyle şey var. Sanki böyle bölüm bölüm ayrılıyoruz abi. Onun gibi böyle farm, farmcılar bölümü, kasinocular bölümü. <laughs> Yani istediğini katılabiliyorsun. Ya eskiden mesela eskiden benim bile vardı yani illegal değilken kasino. Hatta <laughs> durduruyorum, merak ettim şu an. İsmi şöyleydi. Benim bir aralar adım Yemyeşil'di. Aynen duruyor Word yani. Benim bile olmuş yani, illegal değildi. Mesela şuraya şey koyardım. Adamlar bana W L verirdi. dört spin bir W L mesela. bir W L atıp dört tane şeyde hani hangi tabela çıkarırsa priz olarak <laughs> veriyordum. Oha, tank koymuşum abi. Düşünebiliyor musunuz? O kadar fakirim. Şuraya, şurada da herhalde rulet vardı. Evet yani bakın.
Başka ne olabilir? Me- Mesela eskiden hatırladığım kadarıyla. Ha mesela eskiden şöyle dünyalar vardı. Trade, pardon. Trade vardır hala belki. Yok, bu trade trade hala var aslında da. Mesela ben hatırlıyorum trade böyle trade world'lerinde de toplanıyordu insanlar. Böyle şu an burada çok fazla kişi yok mesela. Bakalım kaç kişi var? otuz kişi falan var. Mesela şu tarz world'lerde falan toplanıyorlardı. Trades, trade bir ya da ne bileyim. Hani trade yapacaksın ya. Hakan'sın dünyası zaten bu da hatırladım şimdi. Ee, mesela eskiden şey kimse abi hani bir artık buylu world'ler var ya mesela bu G H C, bu ne bileyim bu Sa- Saber veya bu Dragon atıyorum. Bu Cap falan ne bileyim. O tarz hiçbir word ünlü değildi o zamanlar. Hatta ne saçma geliyordu. Ben benim için saçma geliyordu. Belki bazı kişiler için saçma gelmiyor olabilirdi eskiden. Ya eski dönem için konuşuyorum. Ya mesela eskiden başladığımda bir tane şu word'ü mesela alsam bu Dragon veya atıyorum bu Hedge ne bileyim bu tarz bir şey. Alsam mesela şu an oyunda inanılmaz zengin olabilirdim. Ama e, gidiyorum geri zekalı gibi bu dünyayı alıyorum abi. Yani <laughs> gidiyorum oyuna ilk başladığımda mantıken hani oyuna yeni başlamışsın. E, bilemezsin abi yani. Ben, bana daha hak verin arkadaşlar. Yani evet benim de bir geri zekalılığım var. İlk ismim yemyeşil yapıp dünyamın adını Ege'nin dünyası yapıyorum abi. Salam ya. Neyse. E, bir tanecik böyle Word alsam mesela şu an zengindim. Şimdi bakıyoruz abi. Artık kimse böyle bir yerden hani toplanmıyor prolar dışında bu G H C tarzı. Herkes mesela bir item mi arıyoruz? Bu Dragon mesela. Buyla gidiyorlar abi. Yani şu an zaten bir sürü kişi biliyordu. Hani ben tartışıyorum böyle. Eğer siz de sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler varsa böyle eski Growtopia, yeni Growtopia hakkında yorumlara yazarsanız okuruz arkadaşlar. Ben hepsini okuyorum zaten yorumlarınızın. Yani eksiklerini gördüğünüz şeylerin veya yeni olmamasını istediğiniz şeylerin. Mesela buradan alıyorsun istediğini. Eskiden öyleydi. Ya pardon. Ya artık şimdi böyle. Eskiden mesela ben Dragon mu istiyorum? Buraya gidiyordum. Ya da ne bileyim başka bir yere gidiyordum. Buradan alıyordum. Yani eee, şimdi benim aklıma başa gelen mesela ben eskiden deli gibi farm yapardım. <clears throat> Şimdi artık farm o kadar popüler değil herhalde ya da aslında farm popüler de olabilir. Ben fazla oynamıyorum ama Yani demek istediğim farm dışında da bir sürü W L kasabilme yöntemi çıktı. Yani Vend'le profit yapabiliyorsun. Kendi zekanla profit yapabiliyorsun. World alıp satabiliyorsun. Yani bir sürü oyunda seçeneğin var artık. Yani oyunda ben oyunda D L olmadığı zamanları hatırlıyorum ya. Çok eskiden yani. Bayağı eskilerden bahsediyorum. Yani şimdi oyunda artık D L'ye bırak bir şey Blue Gemlock falan çıktı yani düşünün. Oyun bayağı ilerliyor arkadaşlar. Sınırlarını bayağı açtı oyun. Ubisoft alınca zaten hani kanatlarını da taktı, uçmaya başladı. Tabii Ubisoft biraz patates serverları dışında. Yani öyle diyeyim. Bu neymiş lan? <laughs> Casino World'leri Allah'ım yarabbim. Neyse. Bu ne abi? Full Casino World'leri çıkıyor karşıma ya. Bunlar hiç ban yemiyor mu abi? Ubisoft çalışmıyorsun. <laughs> Yani neyse. Bakalım bakalım. Mesela Türk World'üne girebileyim, girebilecek miyim? Türk World'ü mesela Hakan'sın ilk aldığı günden beri aynı temada neredeyse. Yani çok farklı küçük değişiklikler falan oldu. Gire, hiçbir World'e giremiyoruz arkadaşlar. Bakın altmış kişilik sınır çok sıkıntı. Lag olunca zaten hiçbir şey yapamıyorsun. Öyle yani. Yani arkadaşlar benim eklemek istedik, demek istediğim bu kadar. Ee, aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. Ha mesela şey. Eskiden mesela mister Songo veya J M yedi, J M yedi, Ben Baraj falan. Onlar böyle çok fazla abonesi yoktular. Yani onlar da az kişi abonesi varken sanki Growtopia'nın en güzel yılları onlardı. Ben mesela YouTube'da iki yüz üç yüz aboneydim. <laughs> O zamanları hatırladım şimdi. Ya bu Growtopia'da vallahi yani böyle bir lag giriyor. Neyse. Evet, böyle bir video çekeyim <laughs> dedim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.